Demek aklın başına geldi Arnavut inatlı Hasan.
Öyle Ramiz Baba. Affedecek misin beni?
Bilmem Hasan.
Ramiz.
Bilim bilim. Affettim.
Üfem Ramiz Baba.
Ah, şükür barıştılar.
Asıl sen amcasının kaymakamının gününü al.
Esas Meyrem'in.
Esas kızancıkların.
Öyle mi?
Öyle.
Öyleyse haydi gidelim.
Yok ki gitme, hemen gidilmez. O şimdi iştedir, çalışıyor.
Öyleyse haydi hükümet konakına gidelim.
Ne çocuğum, duymay mısın ne dey baban, dinlemey misin? Çalışı dey adam.
Öyleyse haydi ne yapalım?
Akşama eve gidersiniz. Hasan, giderken de ladır lokum götür, çok güzel olur.
<laughs> Ramiz baban çok sever lati lokumu. Sen bilirsin Hatice. Baban nereye gitse ister lati lokum götürsün, <laughs> sonra da yesin yapsın.
Ne yapalım Fatma, kul kusursuz olmaz. Benim de bu kadarcık bir kusuru.
Doğru değilsin. Bu kadarcık kusur, bu kadarcık gübek yapmış. Aferin bu kusura, aferin.
Bu kadarcık.
Elema, <laughs> elema, elema, elema.
Bu kadarcık. Hatice, hadi birden yemeğimizi yiyelim gidelim Hatice.
Hasan niçin acele ettiriyorsun? Kurayım işte sofrayı.
Kur kur Hatice'm, hızlı kur. Bak Üsmen de acıktı.
Hasan hiç anlamayayım seni. Bir hafta yok idi ailen. Çok idin tete böyle inat. Şimdi değilsin birden.
Güzümle tutayım Meyrem em kızancıklar.
Haydi.